Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda Apple'ın minik canavarı iPhone 13 mini'yi inceleyeceğim. iPhone 13 serisi satışa çıktığından beri yaklaşık 2 aydır serinin bütün modellerini deneyimliyorum ve iPhone 13 mini kesinlikle bu sene kullanmaktan en çok keyif aldığım cihaz oldu. Tabii ki iPhone 13 Pro Max daha büyük ekranı ve daha gelişmiş kameraları ile birlikte etkileyici bir cihaz ama iPhone 13 mini gerçekten kullanırken fazlasıyla keyif veriyor. Boyutuyla ve sunduğu kullanım deneyimiyle birlikte kesinlikle şu anda bu cihazın piyasada bir rakibi yok. Eğer büyük ekranlı telefonlardan sıkıldıysanız ama güncel teknolojileri de kullanan çok iyi bir kamera sistemine sahip çok güçlü bir akıllı telefon arıyorsanız karşınızda iPhone 13 mini. Bu cihazı yaklaşık 2 aydır deneyimliyorum ama son bir hafta bayağı bir kullandım. Yani günlük işlerimi ben bu telefondan hallettim. Onun dışında dışarıda yapacağım çekimleri, video denemelerini hep bu telefon üzerinden yaptım ve gerçekten beni fazlasıyla etkiledi. Bu videonun aslında tam detaylı bir inceleme videosu gibi olmasını istemiyorum. Biraz daha deneyim odaklı bir video olacak. Çünkü geçtiğimiz haftalarda zaten iPhone 13 modelinin incelemesini sizlerle paylaşmıştım. O videoda anlattığım neredeyse her şey bu cihaz için de geçerli. Getirilen yenilikler, kamera özellikleri, performans gibi bütün detaylar iPhone 13 mini modeliyle aynı. O yüzden aynı şeyleri tekrar tekrar anlatmak yerine biraz daha iPhone 13 mini'nin sunduğu avantajlardan ve dezavantajlardan bahsedeceğim. Tabii ki hoş bir telefon, kullanması çok zevkli ve birçok farklı avantajı bulunuyor ama tabii ki daha büyük ekranlı telefonların sunduğu bazı avantajlar bu telefonda bulunmuyor. Bunlara videonun içerisinde zaten detaylı bir şekilde değiniyor olacağım. Cihazın fiyatı videoyu izlediğiniz tarihe göre değişiklik gösterebilir. O yüzden açıklama kısmında verdiğim linkten hem cihazın güncel fiyatını kontrol edip hem de satın alabilirsiniz. Videoya geçmeden önce de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi iPhone 13 mini'nin detaylarına birlikte bakalım. Tasarım konusunda cihaz genel hatlarıyla iPhone 12 mini modeline benzese de arkadaki kamera tarafında yapılan ufak dokunuş ve ön taraftaki çentiğin küçültülmesi cihazın bir iPhone 13 mini olduğunu bizlere gösteriyor. Bu sene iPhone 13 serisine yeni renk seçenekleri eklendi. Geçtiğimiz haftalarda incelediğim iPhone 13 modeli pembe renkteydi. Satışta olan 5 renkte benim fazlasıyla hoşuma gitti. İlk olarak gece yarısı siyahı var. Biraz daha mavi tonlarına yakın bir siyah rengi bulunuyor. Onun dışında yeni gelen mavi renk, pembe renk, beyaz ve elimde görmüş olduğunuz Product Red iPhone 13 mini. iPhone 12 serisinde de kırmızı renk seçeneği vardı ama bu seneki modelin tonu biraz daha değiştirilmiş. Biraz daha koyu bir ton görüyoruz ve bu renk gerçekten bayıldım diyebilirim. Mavi ve pembe renk seçenekleri de aslında çok dikkat çekici ve hoş duruyor ama benim bu seneki favori rengim kırmızı oldu. Ve cihaz MagSafe destekli kırmızı renk kılıfı ile birlikte mükemmel bir uyum içerisinde. Kılıfı taktığınızda da yine gerçekten çok şık duruyor ve ben genelde bu cihazı kılıflı bir şekilde kullanıyorum ve bu kılıfın da ayrı bir kırmızı renk tonu bulunuyor ve cihazı kılıfla birlikte kullandığınızda da yine gayet şık durduğunu söylemem mümkün. Cihaz videonun başında söylediğim gibi şu anda piyasada bulabileceğiniz en ufak akıllı telefonlardan bir tanesi ve bu ufak boyutuna rağmen iPhone 13 modelinde sunulan bütün özellikler bu cihazda da bulunuyor. O yüzden iPhone 13 mini seride tercih edilebilecek mantıklı modellerden bir tanesi. Cihazın ön tarafına baktığımızda 5.4 inç boyutunda OLED bir ekran bizleri karşılıyor. Boyutuyla birlikte küçük bir model gibi dursa da iPhone SE veya önceki iPhone modelleri gibi çerçeveli bir tasarımı olmadığı için ön tarafta çentikli tasarımı ile birlikte aslında gayet yeterli ve büyük bir ekranı bulunuyor. Yani iPhone SE ile karşılaştırdığımızda çok daha büyük bir ekrana sahip bu cihaz. O yüzden günlük kullanımlarınızda bu ekran aslında hani bütün işlerinizi yapmanıza yetecektir. Akıllı telefonda daha büyük ekran boyutuna ihtiyaç duyacak işler yapıyorsanız veya çok fazla dizi film izliyorum, ben büyük ekranlı bir cihaz istiyorum diyorsanız zaten mini modele bakmak yerine normal iPhone 13'e veya şu elimde gördüğünüz kocaman ekranda iPhone 13 Pro Max modeline de göz atabilirsiniz ama çok daha hafif bir cihaz olduğu için daha rahat taşınabiliyor. Küçük ekranı ile birlikte tek elle kullanıma uygun. Zaten hani bu <laughs> telefonu gördüğünüz gibi tek elimde çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum ve hani diğer elime ihtiyaç bile duymuyorum neredeyse. Şu anda piyasadaki güncel akıllı telefonlar arasında neredeyse hiçbir modeli bu şekilde tek elle rahat bir şekilde kullanamıyorsunuz ekran boyutları yüzünden. Bu modelin o konuda çok güzel avantajları bulunuyor. Cihazın ekran özelliklerine bakacak olursak burada Super Retina XDR panel kullanılmış ve iPhone 13 serisinin 4 modelinde de bu ekranı görüyoruz. Yani iPhone 13 mini serinin diğer modelleriyle tamamen aynı ekran panelini kullanıyor ve aynı ekran çözünürlüğüne sahip. Yani bu cihaz daha küçük bir ekrana sahip olmasına rağmen görüntü kalitesi anlamında hiçbir kaybınız olmuyor. HDR10 destekli bu ekranla birlikte dizi, film veya YouTube'dan herhangi bir video izlemek bile gerçekten fazlasıyla keyifli. Tabi biraz önce söylediğim gibi görüntü kalitesi anlamında çok iyi bir deneyim sunuyor ama ekran boyutu hani çok fazla dizi film izleyenler için birazcık küçük kalabilir. Benim düşüncem, eğer bir iPad modeline sahipseniz zaten dizi film izleme gibi işlerinizi iPad'den halledebilirsiniz. O yüzden akıllı telefonda biraz daha kullanım kolaylığını ön planda tutacak olursak sizin için mantıklı bir tercih olabilir bu cihaz. Ama bütün işlerinizi akıllı telefonunuzdan halleden biriyseniz iPhone 13 modeli biraz daha mantıklı olabilir. Bu cihazın ekranında yapılan geliştirme ise ekran parlaklığı artık 800 nite kadar çıkabiliyor. iPhone 12 serisinde bu değer 625 nitti ve ekran parlaklığı anlamında burada ciddi bir yükseliş görüyoruz. Bu cihazın ekran parlaklığı her türlü kullanım için fazlasıyla yeterli. Mesela dışarı çıktığınız güneşli bir gündesiniz. Telefonun ekranına yoğun bir güneş vuruyor ve ona rağmen bu telefonda ekranda her şeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu konuda da zaten bir şüpheniz olacağını zannetmiyorum. Biraz da cihazın donanım özelliklerine değinecek olursam içerisindeki A15 Bionic çiple birlikte bu telefonda yapamayacağınız bir iş yok diyebilirim. Akıllı telefonlarda yoğun güç gerektiren bütün işlemleri bu telefonda çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Çünkü bu telefondaki işlemci iPhone 13 Pro veya Pro Max modellerindeki işlemciyle aynı. Performans anlamında da şu anda piyasada alabileceğiniz en güçlü akıllı telefonlardan bir tanesi. Bu cihazda oyun oynamak aslında çok keyifli. Özellikle Apple Arcade tarafında yüzlerce hatta belki binlerce oyun seçeneğiniz var ve konsol kalitesindeki oyunları bu cihazda akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Apple Arcade tarafında benim favorim NBA 2K22, iPhone 13 inceleme videomda da yine bundan bahsetmiştim. Bu cihaza da NBA 2K22'yi indirdim ve bayağı bir oynadım ve gerçekten çok keyifli bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Tabii ki siz çok fazla oyun oynayan biriyseniz, akıllı telefon alırken önceliklerinizden bir tanesi de oyun oynamaksa hem ekran boyutu anlamında biraz daha büyük bir model sizin için daha mantıklı olabilir hem de pil performansı anlamında normal iPhone 13 modeli daha mantıklı bir seçenek olacak. Ama benim gibi akıllı telefonda günlük işlerin yanında ara sıra oyun oynayan biriyseniz iPhone 13 mini gerçekten çok iyi bir oyun deneyimi sunuyor. Şimdi de sıra geldi iPhone 13 mini ile alakalı belki de en merak edilen detaya, cihazın bataryasına. Tabii ki küçük boyutlu bir akıllı telefon kullanmak çok keyifli ve diğer modellere göre birçok farklı avantajı bulunuyor. Ama diğer modeller kadar yüksek bir batarya performansı tabii ki bu cihazdan bekleyemeyiz. Geçtiğimiz sene iPhone 12 mini'nin videosunda benzer şeyleri söylemiştim ama bu cihazda aslında batarya anlamında güzel geliştirmeler yapıldı. iPhone 12 mini'ye göre günlük kullanımda yaklaşık 1 saat daha fazla bir ekran süresi alabiliyorsunuz ki bu da ciddi bir değer. Bu cihazı da deneyimlediğim süre boyunca günlük kullanımımda aslında bu cihazın pili bana yeterli geldi ama günlük kullanımdan kastım telefon görüşmelerimi gerçekleştirmek, WhatsApp'tan mesajlaşmak, biraz Instagram'da gezinmek ve arka planda müzik dinlemek gibi işlemleri yaptığım zaman bu cihazın pili bana yeterli geldi. Ama siz bu telefonu alıp da bütün gün oyun oynayacaksanız tabii ki pili sizin için yeterli gelmeyecektir. Öyle bir beklentiniz varsa serinin diğer modellerine göz atabilirsiniz. Bütün gün telefonu kullanmadığım durumlarda iPhone 13 mini'nin pili benim için yeterli geldi. Ne zaman bu cihazın pili bana yeterli gelmedi? Ben bu telefonla çıktım mesela kamera testi yapacağım günlerde dışarıda dolanıp bol bol 4K 60 FPS video görüntüleri çektiğim zaman tabii ki cihazın pili günün sonuna kalmadan bitti ama bu biraz daha ekstrem bir kullanım. Yani siz benim gibi video işiyle uğraşmıyorsanız, çok fazla gün içerisinde hani yarım saat bir saat 4K videolar çekmeyecekseniz yine cihazın pili sizin için yeterli gelecektir. Son olarak cihazın kamerasından bahsetmek istiyorum ki bu telefonda beni en etkileyen konulardan bir tanesi kamera oldu. iPhone 13 ile aslında aynı kamera özelliklerini sunuyor ama hani bu cihazın ufak boyutuna baktığımızda elimde bu kadar ufak bir cihazla çıkıp dışarıda çok güzel video görüntüleri veya çok güzel fotoğraflar çekmek gerçekten fazlasıyla keyifli. Cihazın arka tarafında çapraz şekilde konumlandırılmış iki tane kamera görüyoruz. Neden çapraz şekilde konumlandırılmış? Çünkü geçtiğimiz seneki modele göre lensler bayağı bir büyüdü. Geçen sene iPhone 12 Pro Max modelinde gördüğümüz büyük kamera sensörleri bu sene düz iPhone 13 modellerinde de bulunuyor ve bu yüzden iki kameranın buraya sığabilmesi açısından çapraz şekilde konumlandırılmış. Ana kameramız 12 megapiksel çözünürlüğünde f1.6 diyafram açıklığına sahip ve gerçekten harika fotoğraf ve videolar çekebiliyor. Özellikle düşük ışık tarafında çok güzel geliştirmeler yapıldı. Sensörlerin büyümesiyle birlikte artık düşük ışıkta çekimler yapacağınız zaman hem fotoğraf hem de video tarafında daha başarılı sonuçlar alabiliyorsunuz. Zaten şu anda ekranda bu cihazda hem gündüz hem de gece çektiğim video ve fotoğraf örneklerini görüyorsunuz. Otomatik modda yapılan çekimlerin dışında yeni getirilen sinematik modu da yine bu modelde kullanabiliyorsunuz ve cihazın ana kamerasıyla birlikte sinematik modda çok güzel çekimler yapabiliyorsunuz ve bu sinematik modu video çekerken kullanabildiğimiz bir portre modu olarak düşünebilirsiniz. Ama tabii ki sinematik modun sunduğu farklı güzel özellikler de bulunuyor. Bu modu sadece bir insanı çekerken değil, herhangi bir hayvanı veya nesneyi çekerken de kullanabiliyorsunuz ve nesneyi arka plandan ayırma işlemini çok iyi bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Tabii ki nesnenin karmaşık olduğu durumlarda çok temiz görüntüler alamayabiliyorsunuz ama genel olarak bu mod çok iyi bir şekilde çalışıyor. Bu arada sadece arka kamerada değil, ön kamerada video çekerken de yine bu sinematik modu kullanabiliyorsunuz. Şu anda ekranda benim sinematik modda çektiğim videoların hem orijinal hallerini hem de sonradan düzenlenmiş hallerini görüyorsunuz. Videoların orijinal halleri de genelde sosyal medyada vesaire paylaşmak için fazlasıyla yeterli oluyor ama ben genelde bir fotoğraf veya video çektiğim zaman üzerinde oynamalar yapmayı seviyorum ve iPhone'un kendi düzenleyicisini kullanarak aslında çok güzel dokunuşlar yapabiliyorsunuz. İlk olarak iPhone 12 serisinde gördüğümüz Dolby Vision HDR video kaydı özelliği tabii ki bu modellerde de bulunuyor ve geçtiğimiz sene düz iPhone 13 modellerinde 4K 30 FPS sınırı vardı. Pro modellerde 4K 60 FPS çekebiliyorduk. Bu seneki cihazlardaysa HDR modunda 4K 60 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Sinematik mod tarafına baktığımızda ise sunulan maksimum çözünürlük 1080p 30 FPS. Sinematik mod arka planda çok fazla işlem gerektirdiği için büyük ihtimalle 1080p ile sınırlanmış ama tahmin ediyorum ki seneye göreceğimiz modellerde 4K desteği de gelecektir. Bu modellerde sinematik video çekerken çözünürlük biraz düşük kalsa da görüntü anlamında aslında çok başarılı videolar çekebiliyorsunuz. Ultra geniş açı kameraya baktığımızda aynı ana kamera gibi harika fotoğraf ve videolar çekebiliyor. Yine geniş açı kamerayla yaptığım çekimleri de ekranda göreceksiniz. Genel olarak ben bu cihazın kamera performansından fazlasıyla memnun kaldım. Aslında iPhone 13 inceleme videosunda kamera tarafına biraz daha detaylı bir şekilde değiniyorum. Kamerayla alakalı daha detaylı bilgilere ulaşmak isterseniz iPhone 13 inceleme videomun kamera bölümünü izleyebilirsiniz. Şimdilik benim bu cihazla alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Son olarak genel bir değerlendirme yapmak gerekirse iPhone 13 mini küçük ve hafif bir telefon arayan ama performans ve kamera konusunda da ödün vermek istemeyen kullanıcılar için en ideal cihaz şu anda. Cihazın güncel fiyatını öğrenip satın almak için açıklama kısmına verdiğim linki göz atabilirsiniz. Cihazla alakalı merak ettiğiniz herhangi bir konu varsa yorumlar kısmında bana her türlü sorunuzu sorabilirsiniz ve iPhone 13 mini modeliyle alakalı siz ne düşünüyorsunuz? Onu da yine yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.